Düşmanımın başına gelmesin dedirten illet. Kağıt kesiği neden canı çok acıtır? Bu görüntüye birçoğumuz aşinayızdır. Kitap okurken, A4 kağıtlarıyla haşır neşir olurken hiç umulmadık anda giriş yapmıştır hayatımıza kağıt kesiği. İlk başlarda çok keskin bir acı hissi vücudumuzu şöyle bir turlar. Ruhumuz çekilir. Bazıları bu acıdan değişik bir zevk de alabilir. Sonrasında ise güçlü bir ağrıyla devam eder süreç. Çekilmezdir. Düşününce bile bir irkildiniz, değil mi? Peki neden bu kadar can yakıyor küçücük bir kesik? Öncelikle normal şartlar altında bir kağıdın eli kesebilmesinin hiç kolay olmadığını söyleyerek başlayalım. Nitekim bir kağıt yeterli keskinliğe ulaşacak kadar sert değildir. Fakat bu durumu aşırı ince olmasıyla kurtarır. Kesiği açan kenar yüzey alanının küçücük olması nedeniyle çok büyük miktarda basınç uygular ve kesiğe yol açar. Acının oluşma nedenine gelince, parmaklarımızın uç kısımlarında aşırı fazla sayıda acı algılayıcı sinir ucu bulunur. Bir kağıt kesiği bu sinirlerin çok fazlasını aynı anda uyarabilecek kadar geniş ve uzundur. İncecik kesik kanamaya neden olmadığı için bu sinirlerin ucu havaya temas edecek şekilde açıkta kalır. Bu şekilde yarıktan dışarı doğru bakan reseptörler sürekli dış ortama maruz kalır. Kağıt kesiklerinin o sinir bozucu acısı da işte bu reseptörlerin açık hava nedeniyle sürekli beyne sinyal göndermesinden kaynaklanır. Acı hissinin tek nedeni bu değil, bir başka nedeni daha var. Kimi zaman derin kağıt kesikleri de oluşabilir. Bunlar da dışarıya hafifçe sızan, bazen de yarığın içerisinde biriken kanamalara neden olur. Kesik sırasında kağıdın yüzeyinde ve fiberler içerisinde bulunan koruyucu kimyasallar bu şekilde vücuda geçer. Bu kimyasalların yakıcı etkisi beynimizde acı olarak algılanır. Bu da kağıt kesiklerinin neden olduğu acının yaygın görülen ikinci bir nedenidir. Tüm yaralar gibi kağıt kesikleri de temizlendikten sonra yara bandıyla kapatılabilir. Fakat yine de yarık boyunca parmak etinin iki tarafının sürekli farklı hızlar ve yönlerde oynayabiliyor olması rahatsız edici acının uzun sürekli bir şekilde devam etmesine neden olacaktır. Çoğu zaman yara 2-3 gün içerisinde tamamen iyileşir ve acı kaybolur. Ne diyelim? Gerçekten en etkili işkence yöntemleriyle bile yarışabilecek kadar dayanılmaz olan bir acı.
Damn. Yeah.